Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Ee, bugünkü videomuzda aslında bir süredir video çekmeyi düşünüyordum ama beni heyecanlandıran, sizin de hoşunuza gidecek böyle daha keyifli bir konu ne olabilir, ne olabilir diye böyle biraz şeydim, isteksizdim çekmeye aslında, hani konu içerik açısından. Ama e, geçtiğimiz günlerde bir şey okumaya başladım ve bu yüksek ihtimal sizin çok hoşunuza gidecek. Her zaman benim çekmemi istediğiniz gömme videolarından biri. Ee, belki karşınıza çıkmıştır. Milenyum Kurtları diye bir Wattpad benzeri işte bir site var. Ee, Galatea diye sitenin adı. Milenyum Kurtları diye bir hikaye yayınlanıyor. Orada e, yazarı nerelidir, sitenin kuruluşu neresidir falan hiç bilmiyorum. İsimler falan yabancı, işte sesli kitaplar var, onlar İngilizce falan. Hani çok şey yapmadım, detayını falan bakmadım açık söylemek gerekirse ve bu sponsorlu bir video değil, bilginiz olsun. Neyse, e, bu Milenyum Kurtları kitabının sürekli olarak Instagram'da benim karşıma şeyi çıkıyordu, reklamı çıkıyordu ve hani reklam böyle e, aşırı komik, böyle çok cringe bir reklam yani, hani baktığınız zaman falan hem şey diyorsunuz, bu ne ya falan diyorsunuz, gülüyorsunuz falan filan. Hatta linkini koyabilirsem açıklama kısmına koyabilirim, oradan izleyebilirsiniz. Ee, her neyse, iş yerinde bir arkadaşımla birlikte sürekli şey, bir yerden bir konu açıldı ve ikimiz de diyoruz ki Milenyum Kurtları çıkıyor. Senin de karşına çıktım Milenyum Kurtları falan diye böyle laf atışıyoruz birbirimize. Her neyse, geçtiğimiz günlerde birlikte okumaya başladık kitabı. Ben şu an e, çok çok hani Wattpad'de de kısa kısa bölümler olur ya, bir kitap kadar böyle şey olmaz her zaman. E, yine aynı şekilde kısa kısa bölümleri olan bir kitap bu. E, ben şu an işte altı kitap gibi bölmüşler şeyi. İkinci kitabın ortalarında falanım. E, çok hızlı okunuyor zaten. Ama gerçekten e, seslendirmesi İngilizce var mesela. Sesli kitap olarak da var bu Milenyum Kurtları. İngilizce olarak var ve ben hani şey diye düşünüyordum. İşte hep reklamlarında işte İngilizce İngilizce bir şeyler yazıyorlar, şey yapıyorlar falan filan. Site de baya böyle hani yabancı çalışıyor gibi duruyor. Bütün kapaklarda işte yabancı şeyler yazıyor. Türkçe varsa bile seslendirmeler yabancı falan. Hani Türkiye'ye de uyarlamak, buraya da işte yapmak falan mı istiyorlar? Çok anlayamadım açıkçası. Ama hani yabancı içerik işte vardır, çeviridir falan diye düşünüyordum. Ama gerçekten öyle konuşmalar, öyle tabirler var ki diyorum ki ya bunu kesinlikle bir Türk yazmış olmalı. Çünkü böyle şeyleri İngilizce çeviremezsiniz. Ee, hatta bir sahnede şey falan oluyor. Kadının, yani kadın karakterin itiraz ettiği bir şey var. Aile büyükleri de işte bununla ilgili konuşan birisi işte şey diyor, işte o öyle değil aslında şöyle falan diyor. Bunlar aile büyükleri kıza dönüp duy duy bak neler söylüyorlar falan diye böyle şey yapıyorlardı. O yüzden bana çok komik geldi.
Konu olarak bizim neydi kızın adı? Sienna. Sienna adında on dokuz yaşında bir kurt kadın karakterimiz var. Ee, hikaye kurt adamlarla ilgili ama ne kadar kurt adamlarla ilgili bir şey görüyorsunuz diyecek olursanız hiçbir şey görmüyorsunuz. Ee, aksiyon aksiyon görmüyorsunuz. Hani aksiyon görebilir miyim acaba hissiyatıyla okuyorsunuz bütün okuduğunuzu ve hani o açlıkla böyle belki bir şey çıkar, belki bir şey çıkar falan diye gidiyor ama şu ana kadar bir şey çıkmadı. Her neyse, Sienna karakterimiz var. Kendisi işte bir kurt sürüsüne ait. İşte kurt sürüsü de şey değil böyle hani işte on kişilik sürü falan öyle bir şey değil. Bayağı böyle aleni herkes biliyor. Bunlar basına çıkıyorlar. İşte alfa var, bütün şehir tanıyor falan. Böyle şey gibi hani herkes kurt gibi düşünün. Yani insanlar da var ama böyle herkes o sürüye dahil. İşte alfa yaşasın alfa. İnsanlar da alfaya çok bayılıyorlar, şey yapıyorlar falan filan. Her neyse bir, bir de alfa karakterimiz var. Adı neydi? Aiden. Aiden, heh. Aiden ismini de severim. Niye öyle bir çocuğa koymuşlar ki Aiden adını? Her neyse. Ee, kitabın başlangıcında bu Aiden ve şeyin, e, Sienna'nın çok kısa bir karşılaşma sahnesi oluyor ama çok böyle hani klişe, işte birbirlerini görüyorlar, işte hoşlanmış gibi bir şey, böyle çok kısa bir etkileşim oluyor falan ve siz şey diyorsunuz, ha esas olan bu. Onun ardından da böyle üstü kapalı esas olanın kızı böyle işte bir şey planlarına dahil edip görmeye çalışması falan, üstü kapalı işte alfa şeylerini kullanması, bağlantılarını kullanması, işte ailesini bilmem ne toplantılarına kızını davet etmesi, kızı görmek için falan gibi öyle e, ıvır zıvır şeyler oluyor falan ve bunların karşılaşması, tekrar bir araya gelmesi çok kısa zaman oluyor. Yani iki bölümde falan bunlar şey oluyorlar böyle işte ondan etkilendim, o da benden etkilendi, aa seks falan şeklinde o kıvama geliyorlar. Seks demişken kitabın en büyük sıkıntısı ne biliyor musunuz? Her şeyin seksle ilgisi olması. Yani Milenyum Kurtları yerine Milenyum Seksi falan <laughs> olabilirmiş kitabın adı. Çünkü hani işin kurtlarla, işte sürüyle falan hiç öyle bir bağlantısı kesinlikle yok. Ben hani e, kurtları işte hayvan, işte doğası olarak bilmem ne falan filan severim. Hani o hayvanı bilmiyorum. Hoşuma gider her zaman. E, ve kurt adamlar, işte kurtlar falan filan öyle bir şey görmek, hikaye görmek falan belki hani güzel şeydir falan diye düşünmüştüm ilk başta. Beklentim o yöndeydi yani. Ama şu an şeyler hani evet kurt adamlar kurta dönüşebilme yetenekleri var. Ama böyle bir yetenekleri var. Yani şey gibi herkesin telefonu var. E yani işte İngilizce biliyor. Tamam. Hani böyle bir şey gibi bu. Böyle işte C V'sinde bir şey, İngilizce biliyor. Ama hiç görmüyorsunuz onu konuşurken ederken falan gibi. Bunlar da kurt adamlar, kurta dönüşebiliyorlar ama hiç kurta dönüşmüş de efendim işte bir sürü şeyi işte ee, ne bileyim işte bir koşu, takip, işte sürü kavgası falan hiç öyle bir şey kesinlikle yok. Hiçbir aksiyon kesinlikle yok. Ufak ufak pırıltıları var sadece. Yani gizemli birisini görüyorsunuz. Hmm, kim acaba? İşte bu da fantastik bir belki falan. Neyse ama biz yine de sevişelim. Sonuçta fantastik olaylarda hiç seksle alakalı bir şey olmuyor falan şeklindeler. Ee, bu iki karakterin Birbirlerinden böyle dehşet işte arzu duyması, işte tutkuyla birbirlerine bağlı olmaları falan şeklinde ilerleyen bir şey bu. Yani kısa kısa bölümler ama kısa bölümlerde bile şey oluyor mesela. İşte bunlar böyle bir yakınlaşıp oynaşıyorlar. Ondan sonra bir hafta sonra diyor, sonra tekrar yakınlaşıp oynaşıyorlar. Hani sen diyorsun ki niye sürekli oynaşıyorlar ama arada bir hafta geçmiş yazıyor. Bir hafta sonra yazıyor mesela ya da işte bir sene geçmişti falan diye başlıyor böyle. Şey oluyor hani üst üste yapmışlar gibi durmuyor ama okurken siz üst üste okuyorsunuz. O yüzden de bir şey böyle hani nasıl diyeyim, böyle sayfalar doldurmuşlar falan gibi aynı şeyle, aynı olayla. Çeşitli işte fantaziler bilmem neler falan. Acaba yazan yazan kişi kim bilmiyorum. Kaç yaşında bilmiyorum. Kadın mı erkek mi bilmiyorum. Hiç bakmadım. Ama şey gibi hissettiriyor böyle okudukça. Yazan kişi ergenliğiyle yeni tanışmış birisi. Cinselliği yeni öğrenmiş ve bunu böyle her açıdan böyle paylaşmak istiyor gibi duruyor okudukça. Şimdi şey diyor, serinin hayranları çıkıyormuş. Hayran da var belli ki. Bilmem kaç milyon okunduğuna göre şey diyormuş. Sen ne biliyorsun ki? Yani bunu çok da bilmek istemem zaten. Ee, şu ana kadar neler oldu diye soracak olursanız ki hala okumaya devam ediyorum. Tekrar bir isterseniz hani devamında şunlar oldu falan şeklinde yorum paylaşabilirim. Şu ana kadar e, bir tanışma fasılları oldu. Kurt adamların e, dahil oldukları bir şey var. E, çeşitli gelenek örgüsü. Onlarla ilgili de hiç doğru düzgün bir şey görmüyorsunuz. İşte şey oluyor. İşte şöyle böyle bilmem ne gelenek. Hani hiç böyle bir tarihini tanıtma, üstü kapalı bir açıklama yapma falan öyle bir şey yok. Hani her şey yüzeysel böyle tam işte bu da vardı falan diye sana böyle dipnot gibi çakıyor onu, o kadar. Başka detay falan hiçbir şey yok. Hiçbir şeyle ilgili. Yani duygularla ilgili bir detay yok. Tarihle ilgili bir detay yok. Kurt sürüsüyle ilgili bir şey hani seni bilgilendirici, kitabı daha dolu dolu, dolu gösterecek hiçbir bilgi yok. Hiçbir şey yok. Ee, en detaylı olan şey seks. Şaşırdık mı? Hayır. Ben şaşırmadım açık söylemek gerekirse. Ve sitenin genelinde böyle kurgular varmış gibi duruyor. İnşallah öyle değildir. Ee, eğer kullananlarınız varsa, başka şeyler okuyanlarınız varsa ne olur doğru düzgün bir şey önerin. Ona bakayım. Geneline bakacak olursak şu ana kadar e, bu arkadaşlar birbirlerine büyük bir çekim hissettiklerini fark ettiler. Bunun üzerinde de şöyle bir etki var. E, kurtların her sene işte çiftleşme dönemi adıyla böyle pus dedikleri bir dönem oluyor ve bu dönemde çok büyük bir e, çiftleşme, cinsellik arzusu içerisinde oluyorlarmış falan öyle anlatıyor kitap. E, o dönemde bunlar birbirlerine denk geliyorlar ve hani işte birbirimizi arzuluyoruz bilmem ne falan filan, işte sürekli engel olmaya çalışıyor. Hayır işte sen daha çok arzuluyorsun, ben kendimi tutabiliyorum falan şeklinde böyle bir e, abidik kostik Bir şey yarışma halindeler birbirleriyle. İşte şey hani elleşelim ama ilk ben bıraktım. Bak kendime daha çok hakimim falan şeklinde öyle bir psikolojideler. Ee, böyle bir durum içerisindeler. Birbirlerine çok büyük bir çekim hissediyorlar ama karşı koymaya çalışıyorlar. Sen mi altta kalacaksın, ben mi üstte kalacağım, hangimiz daha kuvvetli falan diye. Kızın sürekli olarak kendisiyle ilgili bir şey açıklaması var okuyucuya. İşte ben dominanttım, ben işte güçlüydüm, ben oturaklıydım, işte çok olgun bir karakterdim, işte güçlü bir kurt kızdım falan şeklinde böyle açıklamaları falan var. Yani onları söylemeyip e, gerçekten bir yer bir yerde böyle oturaklı, işte gerçekten böyle baskın karakterli bir tavır sergilesin diyeceğim ki aa çok baskın bir karakter, işte değişik bir tarzı var falan. Örneğin Hilal Şehir'deki Bryce. Hilal Şehir'deki Bryce'ı siz hiçbir zaman ben çok güçlüyüm derken görmüyorsunuz ama haliyle, tavrıyla, işte ayakları üstünde duruşu, başkasına ihtiyacı olmayışıyla ilgili şey falan diyebiliyorsunuz. Aa evet, bu güçlü bir karakter. Burada E, hiçbir olay anlatmak istememişler, hiçbir aksiyon yazmak istememişler, işte hiçbir aksiyona karşı kızın alacağı karar ve tepkileri yazmak istememişler. O yüzden kız güçlü olduğunu e, nasıl anlatıyor? Anlatıyor. İşte ben güçlüyüm diyor. Siz de diyorsunuz ki aa güçlüymüş. Yani kitabın bütün ilerleyişi bu. Yani e, hissiyat vermek, karşı tarafa bir şey aktarmak, işte bir bilgi, işte ne bileyim içerik doluluğu falan değil. İşte kitapta ben güçlüyüm diyorsa sen aa evet bu güçlü. İşte ne bileyim hava mavi, hava mavi. Hani şey hiçbir betimleme, açıklama falan öyle bir şey kesinlikle yok. Yani e, şey seviyesinde yazılmış dil bilgisi ve içerik bilgisi böyle Ali Atabak şeklinde. Hani dümdüz cümleler <laughs> şeklinde yazılmış ve gerçekten çok e, böyle A bir seviyesi, çok böyle aşağıda bir kitap şu an ilerleyiş olarak. Niye okuyorsun diyecek olursanız oturup oturup dalga geçiyorum ben bununla şu an. Okurken falan çok gülüyorum. Ee, yolda otobüste falan okuyorsam böyle arada gülesim geliyor. Allah'tan maske var diyorum. Hani şey e, deli gibi gözükmüyordur herhalde dışarıda. Çünkü ben çok kitaplara tepki gösteriyorsam çok rahat gösteririm. Hani dışarıda da öyle işte çok ciddi okuyorum falan öyle bir tepkiye giremem yani. Komik bir şey olursa çat diye gülerim falan. Ee, bu kitapla ilgili de bayağı gülüyorum. Eğer merak ediyorsanız, devamını görmek istiyorsanız da ben okudukça yine böyle videolar paylaşırım. Onun dışında e, dün gece ve bu sabah okumaya başladığım bir Lordlar ve Varisler serisi var. Ben bu kutunun açılımını yapmıştım diye hatırlıyorum. Eğer videonun altına yazarsanız ki kitapla ilgili şu an ne düşünüyorsun, kutunun içeriğinde neler var, bir aç bir muhabbet edelim, bir sohbet edelim derseniz bu seriyle Lordlar ve Varislerle ilgili şu anda ne düşündüğümü, nereye kadar geldiğimi bahsettiğim kısa bir video çekebilirim. Ee, yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Ee, şu an böyle salakça bir Milenyum Kurtları kitabı okumamın en olumlu etkisi ne oldu diyebilirsiniz. Biraz şevklendim böyle kakara kekiri böyle hızlı akan bir şey okuduğum için. Ee, çünkü çok basit ve hiçbir şey düşünmeniz gerekmiyor. Böyle akıtı veriyorsunuz bütün sayfaları. Ee, onun dışında da Paylaşacak içerik açısından eleştirebilecek, böyle benim sinirlenip hiddetlenebileceğim şeyler çıkıyor içeri, içerisinde. O yüzden sizinle konuşabileceğimiz hani böyle içerikler oluyor. Birlikte gülebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden biraz heveslendim. Olumlu noktası o. Onun dışında da geçtiğimiz günlerde bir Türk dizisi izlemeye başladım. Onunla ilgili de böyle gömmeli, çok anlam verememeli, işte eleştirili falan bir video çekebilirim. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Umarım çok kısa bir aralık sonrasında gelir video. Ee, yorum yazmayı, bu kitabı görüp görmek istemediğinizi bildirmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar hoşçakalın.